Birinci gün orucumun. Çok büyük bir değişiklik yok. Birinci gün hep böyle sadece biraz acıktığını hissediyorsun. Baş ağrısı yok. Ne bileyim mide bulantısı yok. Yorgun da çok hissetmedim. Gün içinde sabah yürüyüşe çıktım, koşmadım. Yürüdüm. Bir saat kadar falan öyle. Şimdi de saat akşam altı gibi falan. Her gün gün sonunda küçük bir video eklemeyi düşünüyorum. Ne hissettiğime dair. Ama birinci günde çok bir şey olmadığı için kısa kesiyorum. Hoşça kalın. Böyle biraz yürümeye geldim. Ama çok halsiz hissediyorum kendimi. Bu birinci sanırım <laughs> gün batımım burada. Şu an saat altı, altı buçuk gibi. Ee, nasıl hissettiğimi biraz anlatmak istiyorum. İyi hissediyorum. Birazcık duygusal hissediyorum. Ee, sadece dün gece biraz zordu. İkinci günü. Bayağı bir ateşlenip durdum. Üstümü açtığımda <laughs> üşüdüm, kapattığımda terledim. Ama bugün çok iyiyim. Sanırım atlattı onu vücudum. Ee, daha önce Kambo ve Ayahuasca yaptırdığımda da aynı şeyleri yaşamıştım. Ee, sonrasında ama bayağı iyi hissetmiştim. Sanırım yine <laughs> üç günde bayağı zayıfladım. Ama ben sağlık olarak kendimi iyi hissediyorum. Ee, birazcık sadece üzgünüm bugün böyle e, buraya geldiğimden beri bir tane fırınla anlaştım. E, köpekler için sokakta yaşayan çok köpek var. Birçoğunda yara var falan. Onlar için işte ekmek almaya gidiyorum. O ekmeği dağıtıyorum onlara her gün. Bugün ekmeği vermek için sabah gittiğimde iki tane köpeğin zehirlendiğini gördüm. Çok üzüldüm. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum ama söylemek istediğim şey kısaca şöyleydi. Hayvanlara sahip çıkalım. Onların dili yok, konuşamıyor ve onlar da bu gezegenden, sadece biz insanlar için değil bu gezegen. O yüzden lütfen etrafımızdaki, sokaktaki bütün hayvanlara sahip çıkalım. Birazcık bir ekmek verelim. Yani beş, beş keçsel, altı keçsel bana kocaman bir torba ekmek veriyor bir fırın. Bayatlamış ekmekleri ve bununla neredeyse e, kırk köpek falan doyurabiliyorum. Tam doymasalar bile hepsine bir ekmek. kırk elli köpek. Ee, bu kadar bugünlük üçüncü gün. Yürümeye geldim. Ekmek dağıtmaya geldim yine göl kıyısında. Sevgiler hepinize.
Selamlar. İkinci ve üçüncü gün için çektiğim videolarda dinlediğim müziğin sesi çıktığı için ne söylediğim anlaşılmıyor. Tekrardan çekiyorum. Bugün <laughs> dördüncü günü. Ama ikinci ve üçüncü günde nasıl hissettiğimi birazcık anlatacağım. İkinci gün çok yorgundum. Kötü hissediyordum. İşte hasta hissediyordum. Hmm, midem birazcık kötüydü. Başım ağrıyordu. Su içtiğimde midem bulanıyordu. Ee, ama üçüncü gününde biraz daha iyi oldu. İkinci gününde gece uyurken böyle terleyip durdum, ateşlendim. Üstümü açtığımda da e, üşüdüm. Üşüdüm, <laughs> terledim, üşüdüm, terledim. On kez kalktım. Hmm. Bir de burada sanırım biraz daha soğuk olduğu için daha yüksek şehirden daha halsiz hissediyorum. Enerjim daha çabuk tükeniyor. Ee, en büyük şansı doğada olmam. Her gün yürüyüş yapıyorum göle doğru. Yarım saat. Yarım saat yürüdüğümde iyi hissediyorum. Enerji toplamış oluyorum. Onun dışında üçüncü gün ikinci güne göre daha kolay geçti. Ee, midem çok bulanmamaya başladı. Çok az böyle su içtiğimde arada çok içiyorsam. Su içme mevzusu da günde en az iki litre ve en az en fazla üç litre. Konuşamıyorum. <laughs> Onun dışında hissel olarak çok iyi hissediyorum. Böyle arındığımı hissediyorum. Ne zaman böyle ne zaman su diyeti yapsam, daha önce sadece bir gün bir gün yapmıştım. Hep bunu hissediyorum. Küçük bir baş ağrısı. Ondan sonra büyük bir arınma. <laughs> Ama bu sefer dokuz gün yapmak istediğim için biraz uzun olacak. Öncesinde iki gün boyunca çok böyle yumuşak şeyler yedim. Yumurta falan herhangi bir şey yemedim. Yani kolay oldu işin aslı. Sadece ilk iki günü çok zor oluyor. Şu an ben dördüncü günümdeyim. Dördüncü günde daha iyi hissediyorum. Daha enerjik hissediyorum. Bir de bugün beni ziyarete gelecekler, yanlarında kaldığım abuela. Şehirde yanında kaldığım abuela. Bir aya yakındır yalnız yaşıyorum. Ee, şimdi bu ikinci ayım olacak burada. İkinci ay için kirayı verdim. Kendimi iyi hissediyorum. Diyeti yaptığım için de iyiyim, güçlü hissediyorum. Fiziken çok böyle iyi formda olmasam, güçlü olamasam da böyle işte iki kilometre, üç kilometre yürüyem- yürüyemesem de iyiyim. Sadece böyle sanırım birazcık baş ağrısı beni yoruyor.
Tüm gün boyunca devam edince. Onun dışında dün birazcık dişim de ağrıdı. Sanırım e, su diyeti yaptığın zaman herhangi bir rahatsızlığın varsa herhangi bir yerinde, ne bileyim dişinde, başın ağrıyorsa, sürekli migrenin varsa ya da işte yumurtalıkların ağrıyorsa benim gibi. <laughs> Oralar birkaç gün daha çok ağrıyor. Çünkü o ara iyileşme süreci başlıyor. Değişik olarak çok fazla bir şey gözlemlemedim şu an. İyiyim. Ee, birazcık dişlerim beyazladı. <laughs> Yüzümün rengi falan değişti, böyle yumuşadı ve güzelleşti sanırım. Onun dışında bu kadar. Yarın beşinci gün için yine bir video çekeceğim. Hoşça kalın. Bugün beşinci gün, beş Ağustos. Ağustos ayı en güzel aylardan biri, en sevdiğim aylardan biri. Doğa ana ayı. Doğanın bereketli ve kendini iyileştirdiği bir ay. Ayrıca rahimle de ilgili. Rahmin iyileştirilmesi için en uygun ay. <laughs> Kendimi çok daha iyi hissediyorum şu an. Yani dört güne kadar, dördüncü gün, dördüncü güne kadar çok iyi hissetmiyordum. Baş ağrısı, mide bulantısı falan. Çok yorgunluk vardı. Yani biraz yürüyorum hemen yoruluyordum. Ama bugün çok iyi hissediyorum. Sabah erkenden kalktım. Altı buçuk gibi. Birazcık yoga yaptım yarım saat kadar. Sonra göle geldim. Birazcık yüzdüm. Şimdi güneşleniyordum. Videoyu çekeyim dedim. Güzel yerdeyim. <laughs> Burası çok güzel bir yer arkadaşlar. Guatemala'nın e, Lago Atitlan diye bir yeri. Çok büyük bir göl. Etrafında da köyler var. Bir sürü köyler. Bu köylerden birindeyim. Yani çok fazla söyleyecek bir şey yok. Kendimi iyi hissediyorum. Herhangi fiziksel bir rahatsızlık hissetmiyorum. Bugün çok enerjik hissediyorum diğer günlere göre. Onun dışında müzik yapma hevesim çok var. Sanırım eve gidip ukulelemi tekrardan alıp geri döneceğim sonra. Misafirlerim evde bu arada. Birazcık zor oluyor. Misafirlerim <laughs> çok fazla telefonla konuşuyor. Çok ses oluyor. Ama sıkıntı değil. Yani onları gördüğüme çok sevindim. Özlemiştim. Eğer e, su diyeti yapacaksanız su orucu, sessiz sakin olabileceğiniz bir yerde yapmanız çok daha mantıklı. Sonra baş ağrısı falan olabiliyor. Kendinizi çok iyi hissetmiyor olabiliyorsunuz o dönemde. Onun dışında evet, dediğim gibi doğada, doğada olmak lazım. Çok iyi hissediyorum bugün. Hoşça kalın.
Ve altıncı gün. Bugün çok iyi hissetmiyorum. Birazcık böyle yumurtalıklarımda sancı var. Hmm. Midemde tuhaf bir hal var. Ağzım birazcık kokuyor. Terim acayip kokuyor. Yani fiziken hasta hissediyorum. Bunun prosesin bir parçası olduğunu biliyorum okuduğum ve izlediğim videolardan. Hmm. Biraz böyle nefes alıp verirken zorlanıyorum. Yüzüm kaşık kadar kaldı. kırk sekiz kiloymuşum. İki gün önce tartılmıştım. Tabii ki iki gün yemek yemeyince yine bir beş yüz gram falan veriyormuşsun sanırım. Yani kırk yedi mi oluyor? Kötü hissetmiyorum. Yani hastayım. Hasta gibi hissediyorum birazcık ama kötü hissetmiyorum. Çünkü şifalandığımı biliyorum. Ama fiziken biraz aynadan <laughs> kendimi görünce böyle bir yabancı geliyor. Sadece elmacık kemiği kaldı ya. Onun dışında hmm, çok az yürüdüm bugün. Çok az ama hemen yoruldum. Bugün çok fazla güneş olmadığı için de daha fazla sanırım enerjim düştü. Daha çok üşüyorum. Su içme şeyim de çok yok böyle soğuk olunca <laughs> çok hevesim olmuyor ama içmeye çalışıyorum. Sanırım şimdi yatağa girip dinlenip uyuyacağım. <laughs> Altıncı gün ve yedinci gün bu şekilde zor geçiyormuş diye okudum her yerde. Hmm. Çünkü altıncı günden sonra başlıyormuş şifalanma eğer bir hastalık için yapıyorsanız. Eğer herhangi bir hastalık yoksa temizlenmek için üç gün yetiyor yapmak diyeti. Ben on bir gün yapacağım. Bugün altıncı gün. Umarım hızlı geçer o da. <laughs> on bir gün. Hızlı da geçiyor gibi değil mi? <laughs> bir Ağustos, altı Ağustos. Birazcık böyle midemde gurultular var. Sanırım böyle yemek saatlerinde hep oluyor. Öğlen, sabah, akşam alıştığımız düzene göre mide yemek bekliyor. Ama sonrası geçiyor. Bugünlük bu kadar. Yarın bakalım ne olacak. Umarım daha kötü olmaz. Yedinci gün.
Düne göre kendimi çok iyi hissediyorum. Dün bayağı böyle kötü bir gündü. <laughs> Gündüz fena değildi ama böyle öğleden sonra bayağı değişti bütün modum falan böyle. Kusma isteği, hmm, bağırsaklarımda, benim midemde kramplar. Neyse geçti, şu an çok iyi hissediyorum düne göre. Çok fazla değişiklik yok. Yani açlık hissetmiyorum. Sadece yorgunluk hissediyorum. Ee, birkaç saat önce birazcık yürümeye çıktım. Şu an burada saat öğlen üç gibi falan. Yürümeye çıktım. Çok fazla yürüyemedim yani on beş yirmi dakika. Ve çok yavaş yürümem gerekiyor. Hemen <laughs> yoruluyorum. Acayip dün konuşurken bile zorlanıyordum ama bugün fena değil. Ee, yedinci günde böyle. Sakin. Sadece birazcık işte dediğim gibi enerjisiz ve kaslarımda, bacak, bacak kaslarımda birazcık ağrı hissediyorum. Onun dışında süperim. Çok zayıfladım. Sanırım şu an kırk yedi kiloyum. kırk yedi olabilir ya da evet kırk yedi. Bugünlük de bu kadar. Bakalım yarın ne olacak? Daha iyi hissedeceğim sanırım yarın. Belki yarın size bir şarkı bile çalabilirim. Gerçi oruçluyken şarkı söylemek çok zor oluyor. Tondan çıkıyorsun falan ama olsun, yine belki söyleyebilirim. Hoşçakalın. Sekizinci gün. Sekizinci gün iyi hissediyorum. Sıkıntı yok. Herhangi bir ağrı sancı yok. Sadece dün gece yumurtalıklarımda acayip bir ağrı oldu. Sonra da sanki regl oldum gibi bir akıntı. Sanırım acayip temizledi. <laughs> Çok mutluyum. Niçin? Porque lloras? Şu an güneşleniyoruz. Güneş önemli oruç döneminde. Güneş olmayınca enerjim çok düşük oluyor. Üşüyorum. Yani e, yedinci ve altıncı günde bayağı zordu. Ağzım kokuyordu aseton <laughs> gibi. Terim acayip kokuyordu. İdrarım çok koyuydu ve kokuyordu. Aynen. Ama şu an iyiyim. sekizinci günde hepsi daha normal, daha sakin. Şu an öğlen iki gibi falan.
Herhangi bir sıkıntı yok. Geç saatlerde bir şey olursa da yarın anlatırım. Hoşça kalın. Bugün dokuzuncu gün. Bugün bütün günlerden çok daha iyi hissediyorum. Enerji anlamında çok enerjim yok. Çünkü yani dokuz gündür yemek yemiyorum. Bayağı da zayıfladım. Kaç kilo verdiğimi bilmiyorum ama leğen kemiklerim batıyor güneş için uzanınca yere. <laughs> O kadar yani. Onun dışında dün gece bayağı bir uyudum. Yavru bir kedi var, arkadaşım emanet olarak bıraktı göz kulak olayım diye. Onunla beraber yirmi dört saat uyuduk. Bebekler çok uyuyor. Ben de ona uyudum sanırım. Bir de sekiz gündür doğru düzgün uyuyamadığım için günde dört saat, üç saat falan uyuyabiliyor, uyuyabiliyordum. O yüzden sanırım hıncını çıkardım. Bir gün boyunca uyudum. <laughs> Ama sıkıntı yok, iyiyim. İyi uyandım. Onun dışında çok fazla bir değişiklik yok. Açlık hissetmiyorum. Sadece yorgunluk hissediyorum. Yürüdüğümde çabuk yoruluyorum. Tosbağa gibi. beş dakikalık yolu yirmi dakikada falan gidebiliyorum. Bununla da böyle yavaşlamayı öğreniyorum. Onun dışında değişiklik yok. dokuz gün yapacağım diye düşünüyordum. Niyetim dokuz gündü. Lakin şimdi on bir gün yapmak istiyorum. Yani on gün normalde yapan herkes on gün yapıyor. on gün değilse yirmi bir gün bu şekilde. Ama ben on bir gün yapmak istiyorum. Şimdi kaldı iki gün. Biraz heyecanlıyım. Yani daha önce yaptığımda da ilk içtiğim meyve suyu bana çok lezzetli gelmişti. Dünyanın en lezzetli içeceğiydi. Yemek yemeyi seviyorum bu arada. Zayıflamak için de yapmadığım için tartılmadan başladım. Birkaç arkadaş mesaj atmış kaç kilo verdin diye. Bilmiyorum gerçekten. <laughs> Şu an ama kırk altı kiloyum sanırım. Bugün eczaneye gidip tartılacağım. Onun dışında değişiklik çok fazla yok. Yarın küçük bir video daha çekeceğim. Son iki gün. Kendimi iyi hissediyorum, güçlü ve iradeli. Yani açlıkla kendimi sınayabiliyorsam birçok şey yapabileceğimi biliyorum. Sevgiler.
onuncu gün. onuncu gün en iyi hissettiğim gün, ener-, enerjik hissettiğim gün. Bugün uyandım, temizlik yaptım, evi temizledim. Birazcık yoga yaptım. Sonra yürüyüşe çıktım. Öyle çok hızlı yorulmadım. Yani daha hızlı hareket edebiliyorum, daha hızlı <laughs> konuşabiliyorum. İlk günler konuşurken bile zorlanıyordum. Böyle bir kal geliyordu. Bayağı kilo verdim. Kemiklerim sayılıyor. Yani evet, ne kadar kilo verdiğimi bilmiyorum. Dün eczaneye gidecektim ama burada pazar günleri her yer kapalı. Bu arada bilmeyenler için Guatemala'dayım. Ee, gündüzleri burası sıcak, güneşli, akşamları soğuk oluyor. O yüzden öyle bütün gündüz boyunca dışarıda olmaya, güneşte olmaya çalışıyorum. Güneş çok iyi hissettiriyor, bunu unutmayalım. Yapacak olanlar sürekli güneşlenmeli. Ee, günde geçen sefer iki litre, üç litre falan su içebiliyordum. Bu sefer bir buçuk litre falan içebiliyorum. Bazen iki litre. Ee, bu arada ter kokum yok artık, değişti. İlk günler acayip ter kokuyordum. Ee, ağzım kokuyordu. Yani vücudum toksinleri atarken bayağı bir kokular <laughs> salıyordu. Ama şu an, e, öyle bir şey yok. Ve hızlı terlemiyorum artık. İlk günler acayip hızlı terleyip duruyordum, üşüyordum. Şu an çok iyi hissediyorum. onuncu gün acayip. Su gibi aktı günler. <laughs> Bir gün daha yapacağım. Ondan sonra bitireceğim. Yani yarın son gün. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bugün on birinci gün. Ve bugün çok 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 enerjisiz hissediyorum. Konuşmaya bile enerjim yok. Sesim düştü. Yürümeye hiç enerjim yoktu. Ee, yarın orucumu açmak için bir şeyler al-, almaya gittim pazara. Mototaksiyle gittim. <laughs> Normalde hep yürürüm, yakın yürüme mesafesi on dakika, on beş dakika falan. Ama ben bir saatte yürüyemiyordum <laughs> nefes nefese. Onun dışında daha da uzatmayı düşünüyordum aslında. Belki birkaç gün daha. Ama baktım hiç enerjim yok artık. O yüzden yarın açmayı düşünüyorum.
on birinci gün en enerjisiz gün oldu. Diğer günlerde baş ağrısı, bazen yumurtalık ağrısı falan. Ha, bunları yaşadım ama bugün çok fazla ağrım, herhangi bir ağrım da yoktu. Sadece mide yanması yaşadım birazcık. Ve bol bol susadım. Neredeyse iki litreye kadar su içtim ama sürekli susuyorum. Şu an konuşurken bile susuyorum. Sesim içime kaçtı. Yani kötü hissetmiyorum, bunun iyileşmenin bir belirtisi olduğunu da biliyorum. Mutluyum on bir güne kadar yapabildiğim için, hem irademe sahip çıkabildiğim için. Bir de bol bol bu vakitte etrafımdaki yan evde yemekler pişirdiler falan, kokular falan, çok hassaslaşmıştım kokulara karşı. Kokular ve sesler. O yüzden bugün en zor gündü. Bir de et yemekleri pişiriyorlar. Et kokusu beni çok kötü yapıyor <laughs> bugünlerde. Onun dışında yarın orucumu aloe vera ve elma suyuyla açacağım. Sonrasında da genel olarak neler yaşadım, neler hissettim, nasıl geçtiğine dair küçük bir video daha çekip hepsini birleştirip YouTube kanalımda paylaşacağım. Hoşçakalın. Montaña.
No, para colgar una tela acá.
Ajá. Tú estás alta.
No,
<laughs> Eres alta, súbele.
wow, se ve de punta a punta.
Qué lindo, ¿no? En la montaña.
Sí.
Mm.
Qué hermoso.
on iki Ağustos. Bugün orucumu açıyorum. Şu an burada sabah sekiz gibi. <laughs> Çok heyecanlı. on bir günden sonra elma. Elma ve aloe vera ile beraber yaptım. Bir buçuk litrelik meyve suyu. Oh yeah. <laughs> Dün berbat bir gündü gerçekten. İnişli çıkışlı on bir gün. Ah. Gracias Pachamama. Teşekkürler Doğa Ana demek. Peru'da Pachamama diyorlar. Doğa Ana'ya. Ben de teşekkür ediyorum Doğa Ana'ya. Hmm. <laughs> Hmm, çok güzel. <laughs> Çok lezzetli.
Hmm. Hmm. Çok lezzetli gerçekten. Uzun süre hiçbir şey yiyip içmediğin zaman bütün tattığın meyveler, meyve suları, sebzeler çok lezzetli geliyor. Tuz katmana, yağ katmana, şeker katmana hiç gerek kalmadan. Şifa olsun.